Tabii bu ilk kayıtlar olduğu için biraz yeterince iyi verimli olmayabilir. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Bugünkü konumuz nedir? Kaostan düzene geçmek. Evet, diyeceksiniz ki Pastör Randy, her insanın hayatında kaoslar vardır. Düzene geçmek için ne yapması gerekiyor? Şunu unutmamak gerekiyor. Bazı geceler daha zorlu ve uzundur. Ama unutma, sabah olduğunda güneş yine yeniden ve tek başına doğup tüm ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Denemene rağmen başarısız olmuşsan kutlarım. Çoğu insan denemez bile. Bundan sonra ne yaşamak istediğini kendi karar vereceksin. Sen kazanmadan bitmeyecek, unutma. Kazanacağın gün bittiğin günün başlangıcıdır. Bittiği gün de içindeki hiçliğin dışarı vurduğun başlangıcıdır. Artık kazanmanın zamanı gelmedi mi? Sana söylüyorum. Belki işlerinde başarısızsın. Belki evlilik hayatında başarısızsın. Belki dostlarınla iletişim kurmakta başarısızsın. Belki eğitimde başarısızsın. Belki de kişisel anlamda başarısızsın. Artık bu başarısızlıkları senden uzaklaştır. Sen kazanma zamanı geldiği anı belirle. Burada olup da bu yazıyı okuduğunuza göre her an bir mucize yaşayabilirsiniz. Evet, size bu bilgiyi verdiğime göre bir mucize yaşayabileceksiniz. Şimdi işaretleri, rehberliği, cevapları almaya, kaostan net kurtulma zamanı gelmiştir. Net olmaya hazır mısın? Artık sahne senin. Sen bitti demeden hiçbir şey bitmeyecek. Vazgeçme, asla pes etme. Unutma, sen değerlisin, sen önemlisin. İster kadın ol, ister erkek. İster çift cinsiyet, çok önemli değil. Sen değerlisin. Her şey karmaşık, dünya bir kaos içinde diye düşünüp hiçbir şeyin düzelmeyeceğine inanca kapılma. Vazgeçme. Her şey düzelir. Unutma. Dünyayı değiştiren insanlardır, süreçlerdir. Bu süreçlere göre olan oluşumlardır. Netlik ve düzen hayatındaki tüm karmaşanın yerini alıyor. Daha fazla acı çekmek istemiyorsan gerçek gücünü ortaya koymalısın. Netleşmeye ve zirveye çıkmaya hazır mısın? Ben yapamam deme, yaparsın. Netleşmeye başladığında kendini daha iyi hissedeceksin. Daha iyi göreceksin. Hatta mucizeler daha fazla çekeceksin. Hayatın alt üst olduğunu düşünüyorsan sevin. İlahi düzen senin için hazırlık yapıyor. Kaos ve karmaşa yaşadığını düşünüp içinde fırtınalar mı kopuyor? O zaman daha fazla sevin. Kutlamalar yap, danslar et. Çünkü ilahi sistem mucizeler vermeden önce netleşme için seni yetiştiriyor. Gereksiz yüklerden kurtul.
Arın. Vazgeçmen gerekenlerden özgürleş. Cesaretlendir. Seni sistem boşluğuna sevmez. Hayatındaki gereksiz şeylerden kurtul. Bu da nelerdir? Seni yoran insanlar. Bunlardan hepsinden kurtul. Bazen şöyle diyebilirsin. Ya pastör, ben bir evlilik yaptım. Ama eşim beni dışarı atıyor içtiği zaman. Beni unutuyor. Ama içtiği ayıldığında, içki süresi bittiğinde de benden özür diliyor. Bakın bu ne kadar zor bir süreç. Ama onu düzeltmek senin elinde. Ona sevgiyle yanaşabilirsin. Ve onun üzerindeki o içkiyle getirilen, belki geçmişten oluşturan tacizlerden kurtulabilirsin. Ya pastör, beni insanlar anlamıyor. Evet, seni insanlar anlamıyor. Anlamak zorunda değil. Sen insanlara ne katabilirsin. Bunu unutma. Sürekli düşünüp durma. Çünkü sürekli düşünerek başarı elde edemezsin. Başarı ruhta yapacağın adımlarla elde edebilirsin. Unutma, sen değerlisin. Ve sen başaracaksın. Her ne süreç olursa olsun. Ben Pastör Randy Can Bektaş, Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri Ruhani Lideri, Liberal Evanjelik Kilise Pastör, Araştırmacı yazar, Melek Teolog ve sizin kahininiz. Biliyor musunuz, 1 milyon insanın kalbine dokunma misyonum var. Bunun için bu ses kayıtları, bu video ve birçok yazılı basında yazılar gönderiyorum. Köşe yazıları yapıyorum. Hedefim sizlerin daha verimli, daha başarılı ve bu gelecekte daha güçlü olmanız. Unutmayın, sizler değerlisiniz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.